Evet, değerli bir konuğumuz var. Nihat Şen, kentsel dönüşüm uzmanı, mimar kendisi değerli izleyiciler. Deprem sonrası ortaya çıkan tabloyu ve bundan sonraki iyileştirme sürecini binaların e, göreceğiz değerli izleyiciler. Nihat Bey, hoş geldiniz.
Cem Bey hoş bulduk. Günaydın, hayırlı sabahlar.
Teşekkür ediyoruz. Şimdi kentsel dönüşüm uzmanı ve mimarsınız. Tutuklanan müteahhitler var, mimarlar var, mühendisler var. Bayağı bugün de devam edeceği yönde haberler de alıyoruz. Özellikle birden fazla bina yapan müteahhitlerle ilgili. Bazı binalarda, üstelik iki bin on üç on dörtte yapılan, iki bin on yedide yapılan binalarda gördük. Hatta yakın zamandaki binalarda da deniz kumu kullanıldığını gördük. Nasıl oluyor bu efendim? Yani mimarlar, mühendisler bunu denetlemiyor mu? Yani hakikaten uzmanlar inceleme yapıyor. Onlar da şaşırdıklarını söylüyorlar. Üstelik yakın zamanda yapılan binalar da böyle.
Şimdi Cem Bey, tabii özellikle bin dokuz yüz doksan dokuzdan sonra iki bin yılından itibaren Türkiye'de hazır beton uygulaması başlandı. Akabinde de hemen Türkiye'de yapı denetim sistemi devreye girdi. Şimdi hazır beton uygulamasının olduğu dönemlerde ben tabii yapı denetimin gözetiminde yapılan inşaatlarda deniz kumu kullanıldığını pek zannetmiyorum ama e, belki kontrolsüz kaçak yapılan binalarda olabilir. Çünkü Türkiye'de bir e, yönetmelik var e, ve dünyada da hakikaten ciddi hazırlanmış bir yönetmeliğe sahibiz. E, burada özellikle bölgeye baktığımızda tabii iki bin yılı öncesi yapılan binalar Cem Bey. E, ve o günkü şartlarda, o günkü şey, e, koşullarda, tekniklerde yapılan binalar. Türkiye'de her şey doksan dokuz Marmara depreminden sonra ciddi şekilde ele alınmaya başlandı. Tabii iki bin yılı öncesinde de yönetmeliğimiz vardı. Ama e, böyle zemin değerleri sondaj yapılarak pek e, e, dikkat etmeden ancak bölgesel zemin değerleri dikkate alınarak statik çözümlemeler yapılıyor idi. doksan dokuz Marmara depremi esasında bizi biraz uyandırdı ve kendimize geldik ve binalarımızın ne kadar vahim ve dayanıksız olduğunu yaptığımız incelemeler neticesinde ortaya çıktı. Türkiye bir deprem kuşağı Cem Bey. Daha önce de oldu, bundan sonra da olmaya devam edecek mutlaka.
Evet.
Şimdi burada o günkü şartlarda projesine uygun şekilde yapılmış binalarda e, yeni yönetmeliği mukayese etmek tabii biraz zor. Ama ben önemli bir noktaya temas etmek istiyorum Cem Bey.
Buyurun.
İmar Kanunu'nun otuz dokuzuncu maddesi der ki, belediyeler kendi sınırları içinde can güvenliği riski olan binaları Eğer tespit ediyorsa ve biliyorsa bunun uygulamasına acilen geçmesi lazım. Şimdi bu bölgede de bir fay hattı ve deprem kuşağı üzerinde olduğunu bilindiğine göre ve hep yıllardır şunu söylüyoruz, iki bin yılı öncesi binalara dikkat edin. Yani belediyeler burada kendi sorumlulukları alanı içinde iki bin yılı öncesi hangi bölgede ne kadar bina var, imara aykırılık var mı yok mu tüm envanterlerinde var. Yani yerel idarelerin de biraz e, bence sorgulanması gerektiğini düşünüyorum.
Şimdi buradaki zincir nasıl işler e, Sayın Şen? Yani bir bina yapılıyor, müteahhit binayı yapıyor. Mühendis var, mimar var, yapı denetim firmaları var deniyor. Belediyelerin imar izni veren yerleri var. Belediye başkanı var. Yani siz sorumlulukları sıralayacak olsanız kimi başa kimi sona koyarsınız?
Şimdi tabii e, ben de e, yani belediyecilik işlemlerini e, iyi bilen biriyim. E, konuya da çok yakından vakıfım. E, bir, örneğin siz bir bina yaptıracaksınız Cem Bey. Önce o bina yaptırmadan arazinin mevcut e, yapısı e, sondajlarla tespit edilir. Yani zemin e, yapısı ortaya çıkar. O zemin yapısına uygun da fenli bir mesul kişi, mimar ve mühendisler, elektrik, makine mühendisleri oraya proje çizerler. Ve projeyi çizerken de mevcut şu an yürürlükte olan yönetmeliğe göre ve o zemin yapısına uygun da binanın taşıyıcı sistem, iskeleti, temel sistemi ve malzeme seçimi yapılır. Bu arada belediye ile ilgili belediyesine örneğin Cem Bey gideceksiniz. Ben şu anda şu parça şu parsellerde inşaat yapmak istiyorum. Dilekçe verildiğini veriyorsunuz ve onaylattığınız projeleri, yani yapı denetimin onayından da geçen projeleri belediye ruhsat almak için müracaat ediyorsunuz. Bu arada ruhsat, binanın ruhsatı kesilmeden önce bakanlık merkezden bir yapı denetim firması ataması yapıyor. Yani sizin adınıza o inşaatın hakikaten tekniğine ve projesine uygun olup olmadığını denetleyen bir firma atıyor. Akabinde de belediye, ilgili müteahhit kimse ki Türkiye'de müteahhitlik sistemi biliyorsunuz değişti, dokuz ana gruba ayrıldı. O inşaatın yapı grubuna göre de sizin belirleyeceğiniz o kıstaslara uyan bir müteahhit firma taahhütname vererek ve şantiye şefini de oraya atayarak inşaat ruhsatını ilgili belediyesi tanzim eder ve verir. Ve bundan sonra artık o inşaatın tüm kademeleri yapı denetim ve orayı yapan müteahhit ve şantiye şefinden adım adım her kademesinde kontrol edilerek yapılır.
Hatta ve hatta bugün daha santralden çıkarken betonun şantiye hangi, ne kadar zamanda gittiği, hangi kata döküldüğü, e, hangi tarihte döküldüğüne varıncaya kadar artık merkezi yerden bunların kontrol ve denetimleri yapılıyor. Şimdi burada yeni binalarda bir zafiyetlik ve yıkım var ise ya ruhsat aldıktan sonra, yani binaya oturum başladıktan sonra binanın taşıyıcı sistemini tehlikeye sokan bir tadilatlar olmuş olabilir. Tesisatlar geçirilmek suretiyle zafiyetler oluşturmuş olabilir. Veyahut da o binanın yapım aşamasında kontrol zafiyetliği olabilir Cem Bey. Yasalarımız esasında çok şey gidiyor, yani kontrollü gidiyor. Ama burada belediyelerin de sorumluluğu var. Belediyeleri de kendi sınırları içinde bu inşaatları kontrol mühendisleri tarafından kontrolünü yapabilmeli. Yani siz kafanıza gidip de göre gidip de hafriyat yapamayacağınıza göre o hafriyatın yapılma şekli, müteahhiti nereye döküleceği bile ilgili belediyesi tarafından tespit edildiğine göre inşaatın da belli zamanlarda mutlaka ilgili belediyesi tarafından kaçak var mı, imara aykırılık var mı yok mu, yapı denetim ve şantiye şefinin haricinde de denetlenmesi lazım.
Peki şimdi müteahhitler tutuklanıyor. Ee, bazı mimarlar, mühendisler de öyle ama belediyelere henüz bir şey olmadı. Şimdi burada hani suç toplumda şöyle algılanıyor. doksan dokuz depreminde hatırlarsanız o bölgede bir sürü ev yıkıldı Marmara'da. Ama işte bir Veli Göçer bulundu. Halbuki orada büyük müteahhitlerin, o zamanın büyük müteahhitlerinin de siteleri vardı yıkılan. Onlara dokunulmadı. Şimdi de hani şimdinin bir Veli Göçerlerini bulup bu olaylar kapatılırsa haksızlık olmaz mı? Yani bu işin içinde olan herkese illa tutuklansın anlamında değil ama hukuken bir yaptırımla karşı karşıya olmaları gerekmez mi?
Cem Bey, Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin savcıları şu an bölgede tüm vatandaşları adına gerekli incelemeleri ve soruşturmaları zaten yapıyorlar. Bilirkişiler nezaretinde tüm yıkılan binalardan beton numunelerin alınmasından tutun, demir donatı kontrollerine varıncaya kadar binalarda herhangi bir tadilat var mı yok mu teknik incelemeleri Cumhuriyet savcılarımız şu an bölgede yürütüyorlar. Ama benim ifade etmek istediğim şu: iki bin yılı öncesi yapılan bina onaylı projesine göre yapıldıysa ve bu doğal afette yıkıldıysa pek cezai müeyyidenin uygulanabileceğini zannetmiyorum. Ancak ilgili mühendisin de bir tabii orada bir zafiyeti, bir kontrol suistimali söz konusu tabii ki cezai müeyyide uygulayacak. Ama e, eğer projesine uygun yapıldıysa Cem Bey, o müteahhit o günkü şartlarda yapmış. Beton numunesi düzgün, onaylı projesine göre de demir donatıları yapılmış. İnşaatta herhangi bir tadilat yok. Süreç içinde yapılan bir şey yok. Yani müteahhitin burada pek cezai müeyyide alacağını zannetmiyorum. Ancak eğer o binada bir kolon kaldırma, taşıyıcı sistemlerinin zafiyeti o tadilat yapıldıysa o tadilatın e, sebep teşkil edenler ancak ceza alabilir.
Şimdi demin şöyle haberlerimizde vardı. Mesela bir Maraş'ta kolon kesiliyor.
Evet.
E, o binada oturanlar savcılığa şikayette bulunuyor. Savcılık takipsizlik kararı veriyor. Halbuki fotoğraflarını göstermişler, kolon kesildiğini göstermişler. Burada o zaman yargıdakilerin de hata yaptığı görülüyor.
E tabii yani burada eğer vatandaş dilekçe verdiyse, ilgili belediyesini ve belediye bununla ilgili herhangi bir işlem yapmadıysa tabii belediye otomatikman sorumlu. Esasında bir denetim, e, denetleme mekanizmasının mülkiyet sahipleri arasında işlemesi lazım. Siz bir apartmanda oturuyor olabilirsiniz Cem Bey. Sizin ortak yaşamlı bir apartmanda herhangi bir kat maliki veya iş yeri orada bir tadilat yapmaya kalktığında sizin anayasal hak olarak onu ilgili belediye e, e, dilekçe vermeniz lazım. Veya o tadilat ruhsatını alıp alınmadığını sormanız lazım. Biraz mülkiyet sahipleri de e, bu konuda duyarlı olmalı. Ama eğer orada bir kolon kaldırıldıysa ve ilgili belediye bunu eğer dikkate almayıp işlem yapmadıysa bir görevi suistimal demektir.
Evet. Peki şimdi İstanbul'da e, tabii Türkiye'nin yüzde sekseni doksanı deprem bölgesi. Ama İstanbul tabii her şey buradan döndüğü için daha çok konuşuyoruz. E, bitişik nizam evler var. Aralarda bir metre boşluk bile yok. Geçen Japon bir bilim adamını aldık burada konuğumuzdu. Ya ben diyor Fatih'i incelemiş. Hiçbir boşluk yok diyor binalar arasında. Mesela ivedilikle hemen bu konularda önlem almak gerekir mi bitişik nizam binalarda?
Şimdi bitişik nizam binalarda tabii yapılmış binalarda şu an ancak ya güçlendirme ya veya inceleme neticesinde bir risk taşıyorsa tabii güçlendirme veyahut e, yeniden yıkıp yeniden yapılması lazım. Ancak bitişik binalardaki o Japon arkadaşın dediği biz dilatasyon yani boşluk deriz. İki bina arasında sekiz santim e, varan boşluklar bırakılmalı ki hareket halinde bu bina birbirine çekişleme veya birbirine darbe yapmasına engel olabilecek boşlukların olması lazım. Tabii e, diyorum ya bu binalar son yirmi yılda olmadı, kırk yıl, elli yıl öncesinde dayanıyor. O, o günkü şartlarda maalesef işte eline keser alan bir kalfa usulüyle inşaatlar yapılırdı. Sigara paketi üstüne iki tane çizgi çizen adam olarak görülürdü daha Türkiye'de mühendis ve mimarlar.
Ama orayı çizen, o projeyi çizen teknik arkadaşın da teknik uygulama sorumluluğu gereği o yapıldığı zaman o inşaatları kontrol etmesi gerekirdi. Kamuoyunda bir şey yanlış biliniyor. Yani e, imar barışının bazen eleştiriliyor. İmar barışında biliyorsunuz e, binanın hasarlı olup olmadığı güvenliği tamamen mülkiyet sahibine bırakılmış durumda. Ama İmar Kanunu'nun otuz dokuzuncu maddesinde ilgili belediyeyi sorumlu tutuyor. Siz vatandaşın can ve mal güvenliğinden sorumlu olduğunuza göre eğer binaların iki bin yıl öncesi binaların tehlikeli olabileceğini eğer e, biliyorsanız ki bilmeniz lazım. Yönetici olarak bunları bilmeniz lazım. Teknik elemanınız var, teknik kadronuz var. O zaman onlarla ilgili işlemlere başlatmanız lazım. Sadece oranın mülkiyet sahibine bir tebligat yapmakla bu işin sorumluluğundan kurtulmak bu kadar kolay olmamalı Cem Bey.
Peki e, Nihat Bey, şimdi e, deprem bölgesindeyiz. Bütün Türkiye olarak e, işte gördük yani on binler öldü, enkaz altında insanlar var, yaralılar var. yüz sekiz bin yaralı, on üç bini hastanelerde hala. O yani uzuvlarını kaybettiler. Çok zor evler gitti, insanlar göç ediyor. Kentsel dönüşümde böyle hemen ne yapmak, biraz hızlı mı davranmak lazım? Bir de şunu merak ediyorum. Hem Sayın Cumhurbaşkanımız hem de Çevre Bakanımız bir Mart'ta temeller atılacak dedi. Hani böyle biraz çabuk değil mi bu evlerin yapılması için bir Mart? Yani bir fay hatları incelense, bakılsa, nereye ev yapılacak gibi zeminlere bir bakılsa, biraz acele, yani kentsel dönüşüm hızlı yapılmalı ama deprem bölgesindeki evlerin yapılmasında biraz acele edilmiyor mu sizce?
Cem Bey çok doğru söylediniz. Bu böyle e, el, aceleye gelebilecek bir konu değil. Bir kentsel dönüşüm yapılırken, binaları yapılırken sadece dört duvardan ibaret olarak da görmemek lazım. Kentsel dönüşümün bu toplumun yeniden öz değerleriyle buluşup yeni yaşam alanları oluşturmaktır. Yani sadece dört duvara girip içinde ikamet etmek yetmiyor. Kültüründen bölgesel iklimine varıncaya kadar, mimarisine varıncaya kadar ee, ve bugün artık enerjinin ne kadar önemli olduğunu, e, suyun ne kadar önemli olduğunu son yıllarda iyice yaşamaya başladık. Tüm yeraltı yerüstü kaynakların korunmasından tutun tarihi değerler, beşeri ilişki, manevi değerlerin korunması, e, bizi biz yapan değerlerin bu yaşam alanlarında ortaya çıkarılması, bölgesel kültürün mimariyle beraber korunması, malzeme seçilmesi, donatı alanları, yollar, otoparklar çok yani elli yüz yılı gözeten bir planlama anlayışıyla yapılmalı. Tabii ki e, hızlı hareket edebilmeliyiz ama yeni yapacağımız yerlerin işte zemin yapısına varıncaya kadar sondajlarının belirlendikten sonra bütüncül bir anlayıştı ve bölgesel kültürü de ön plana alan bir planlama program doğrultusunda e, yapılırsa çok daha iyi olur. Cem Bey, bakın sokağa çıktığınızda maalesef insanlarımız gülmüyor. Bunun nedeni yaşam alanları onlara huzur vermiyor. Doğu kültürüyle Batı kültürünü siz e, e, aynı ortamda buluşturamazsınız. Sizin bir yetiştiriliş tarzınız var, bir kültürünüz var, mutfak kültürünüz var. Evde oturuş şekliniz bile farklı. Yani oranlar bile farklı. Pencerenin genişlikleri bile bölgelere göre değişebilir. Bu nedenle diyoruz ki bu yapılan çalışmalarda bu değerler de mutlaka planlanmalı. Bu işin planlanması en önemlisi. Ama biz tabii e, çok tecrübeli müteahhitlerimiz var, yetişmiş kadrolarımız var. E, ve Sayın e, Bakanımız da, Cumhurbaşkanımız bu konulara dikkat ediyor. Umarım alelacele'ye getirmeden yanlış üstüne yanlışlarla daha yaşanmaz bir yerler e, oluşturmayız.
Peki son bir sorum var Nihat Bey. Bu radye temel, e, hep ondan bahsedilir. Radye temel depreme dayanıklı mıdır?
Şimdi şöyle, e, zemin yapısı çok önemli Cem Bey. Yani o inşaatın yapıldığı zemin yapısı çok önemli. Eğer çok sıvılaşmaya müsait bir zemin değilse, sağlam bir zemin ise evet radye temel olası bir depremde biraz daha güvenli diyebiliriz münferit temellere nazaran. Ama zemin yapısı sıvılaşmaya müsait bir zemin ve eğer sağlam bir zemine e, oturmuyorsa mutlaka sağlam zemine oturuncaya kadar kazık sistemi veyahut da sağlam zemin e, iyileştirmesi yaptıktan sonra temel sistemine geçilebilir. Münferit veya e, radye dediğimizde tabii ki radye temel blok çalışacağı için böyle Cem Bey daha güvenli diyebiliriz. Ama zemin yapısı çok önemli. Her zemin yapısına uygun radye temel doğrudur demek yanlış olur.
Peki. Teşekkür ediyoruz Nihat Bey yorumlarınız için.
Rica ederim.
Ee, sağ olun programımıza katılıp fikirlerini, değerli fikirlerini.